Google var. Araştırın arkadaşlar. British Müzesi yazın. Sizlere zaten çoğunu online olarak kendi internet sitelerinde içeride ne koyduklarını, ne gösterdiklerini paylaşıyorlar. Açıkçası benim tarihle öyle çok şeyim yok. Tarihi severim, okumayı da severim ama buradakiler milattan önce 800 bin yıl önce olduğu için çok da ilgi alanıma girmiyor. Ama ilk insanların nelerden başladığını, neler yaptığını ve aradan on binlerce asır geçmesine rağmen eşyalarının, yaptığı şeylerin hatıra olarak burada tarihlenmiş olduğunu görüyoruz. Nereden gelip nereye gittiğimizi. Bu yanımdaki arkadaşım da sağ olsun boş işler müdürü aldım şeye. Takılıyoruz öyle. Ne yapıyor neydi ben de bilmiyorum. Yapacak bir şey yok herhalde, sıkılıyor. Bir umut kameraya çıkarım diye herhalde. O da olacak. Neyse, arkada dediğim gibi British Müzesi'ne gelirseniz kesinlikle gelin, inceleyin. Tarih bilginiz pekişsin arkadaşlar. Yani şaka maka işin bir tarafı arkadaşlar. Dediğim gibi sanat güzel, sanatçı olmak çok